Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün muhteşem bir videoya karşınızdayım. Bilgisayarımın vlogunu çekiyorum. Bilgisayarımın modeli Asus X515M. 128 GB SSD'si var. 4 GB RAM'i var. İşlemcisi Intel Core i3. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben ilk YouTube'a başladığım zaman Samsung Galaxy Book 2 kullanıyordum. Bozulunca geçen yaz Casper C350 almıştım. Maalesef onun da her şeyi sorunlu çıktığı için şu an geçen ertesi Asus aldım. Şu an bunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi mouse'um Microsoft 200 lira. Mousepad'imde görmüş olduğunuz gibi işte böyle. Benim görmüş olduğunuz gibi bu da benim hoparlörüm. Oyunlarımı gösteriyorum. Girelim bu klasöre. Buradan görmüş olduğunuz gibi oyunlarım. Asphalt 9 Legends, GTA San Andreas ve Minecraft. Çalış programı olarak Camtasia kullanıyorum. Camtasia 18. Uygulamamız bu şekilde. Arkadaşlar, bilgisayarımın video bu kadardı. Yeni ve muhteşem videolarla tekrar karşınızda olacağım. Cuma günü GTA San Andreas videosu gelecek. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kanalıma abone olun. Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. Yorum yapın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.